Herkese merhaba. Bu videoda size Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz uçağının ışıklandırma sistemini aktaracağım. Bu sistemin alt komponentlerinin neler olduğunu, kendi fonksiyonlarını ve nasıl çalıştıklarını detaylı bir şekilde açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Bir de yanlış bilindiğini düşündüğüm birkaç tane konu var. Bunlarla ilgili de yine kapsamlı açıklamalarda bulunacağım arkadaşlar. Bu videoya başlamadan önce hatırlayacak olursanız geçen hafta size X-Plane on birin ışıklandırma probleminden bahsetmiştim ve bununla ilgili bir çözüm önerisini içeren video paylaşmıştım. Dilerseniz öncelikle onu izleyin ve tavsiye ettiğim çözümü uygulayın. Çünkü aksi takdirde özellikle akşam uçuşlarında, yani hava karardıktan sonra e, oldukça ışıklandırma sistemi zayıf kalıyor ve güzel bir görüş açısı oluşmuyor arkadaşlar. E, taksilerde e, sağa sola dönerken vesaire e, sorun yaşamamak adına paylaşmış olduğum çözüm önerisini kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, bir de şunu da belirteyim. Eğer videoyu beğenirseniz ve faydalı bulursanız lütfen beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş sistemi size anlatmaya başlayayım. Işıklandırma sistemi Boeing yedi yüz otuz yedi Next Generation'da, yani N G'de ışıklandırma sistemi temel olarak arkadaşlar iki farklı alt sistemden oluşuyor. Bunların ilki interior yani iç ışıklandırma sistemi, diğeri de exterior yani dış ışıklandırma sistemi. Bir de video, videonun sonlarına doğru sizinle Emergency Exit Lights'ı, yani uçağın tahliye edilmesi gerektiği durumda e, çalışan ışıklandırma sistemini de detaylı bir şekilde aktaracağım arkadaşlar. İsterseniz öncelikle interior'la yani iç ışıklandırma sistemiyle başlayalım. E, bu arada şunu da belirteyim. Çok fazla teknik terim e, kullanmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. E, maalesef ama e, olayın içeriğinde çok fazla teknik tabir var. E, hatta ben bazen şey düşünüyorum, yani videoyu İngilizce mi çeksem diye düşünüyorum açıkçası ama e, yani bunları da çok fazla hani e, havada bırakma, e, bırakmadan arka planını e, ne olduğunu size e, anladığımız dilden açıklamaya çalışıyorum. Bu videoda da yine aynı şekilde devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Interior'la başlayalım, yani iç ışıklandırma sistemiyle başlayalım. Hemen overhead panelin arka tarafında şurada görmüş olduğunuz bir tepe lambası var. Bunun üç farklı modu var arkadaşlar. Dim, off ve bright olmak üzere üç farklı moddan oluşuyor. Eğer bunu dim'de tutarsanız daha loş bir ışık bize sağlıyor. Kabinin, e, özür dilerim, kokpitin e, loş bir şekilde aydınlanmasını sağlıyor. Bright'ta tutarsanız da e, daha parlak oluyor ve off'ta da gördüğünüz gibi tepe lambası kapanıyor. Tabii e, kalkış gerçekleştirdikten sonra e, düz steady uçuş esnasında bunu dim'de tutarak çok fazla bu panelin gözümüzü almasına engel olabiliriz arkadaşlar. Şimdilik biz bunu e, yer operasyonunda olduğumuz için Bright'ta tutalım.
Hemen aşağıya doğru devam ediyorum. Yine overhead panelde hemen önümde görmüş olduğunuz alanda e, Circuit Breaker panelin, yani e, sigorta panelinin birinci ve ikinci pilotun arka tarafında bulunan sigorta panelini aydınlatan e, alan aslında arkadaşlar. E, bu knob'ı kullanarak bright veya işte off'a doğru e, o sigorta panelinin aydınlanmasını sağlayabilirsiniz. Bir altında da yine panel e, olarak geçen şu önümdeki overhead panelin e, tuşlarının ve yazılarının daha aydınlık hale gelmesini sağlayan sistem yine burada mevcut arkadaşlar. Bunu da bright'ta tutalım. E, şu aşağıda guardlı olarak gördüğünüz Emergency Exit Lights, bunu söylemiş olduğum gibi videonun e, ilerleyen aşamalarında sonlarına doğru sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru devam edelim. Hemen e, birinci pilotun, yani kaptan tarafında bulunan şuradaki e, yine iç e, aydınlatma sisteminin elemanlarıyla devam edelim. Main panelin, yani e, önümüzde görmüş olduğunuz paneli ışıklandırmasını, parlaklığını ayarlayan knob'ı görmektesiniz arkadaşlar. E, hemen yanında da yine Upper Display Unit'in, yani motorla ilgili birincil parametrelerin, kritik parametrelerin olduğu şu Upper Display Unit'in parlaklığını ayarlayan knob da yine e, önümde görmektesiniz arkadaşlar. Altında da yine Outbound Display Unit, yani dış taraftaki ekranın ki e, biliyorsunuz arkadaşlar, bunu size açıklamıştım. Şu ekranların her birinin bir adı var. E, dış tarafta kaldığı için şu e, önümde görmüş olduğunuz ekran, yani e, attitude bilgisini içeren ekranın adı Boeing yedi yüz otuz yedi N G'de Outbound Display Unit. Bunun parlaklığını da bu knob'dan ayarlayabilirsiniz. Hemen bir yanında da yine Inbound Display Unit olarak adlandırılan arkadaşlar, şu yanda görmüş olduğunuz işte çevredeki waypointleri, işte ha-, e, havalimanlarını gösteren ve bizim manyetik yönümüzü gösteren ekranın parlaklığını da yine buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir yanında da yine Lower Display Unit, yani, e, motorla ilgili ikincil parametreleri, birincil, e, şurada gördüğün, gördükleriniz kadar kritik olmayan parametreleri içeren şu önümdeki Display Unit'i aydınlatan knob'ı da görmektesiniz. Bununla ilgili şöyle bir detayı sizinle paylaşayım. Özellikle kalkış esnasında bu bilgilere ihtiyacımız olmadığından, e, buranın gözümüzü almaması adına ve gereksiz bir şekilde bilgi kirliliği, bilgi kalabalıklığı yapmaması adına burayı karanlıkta şöyle tamamen karartarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu, çünkü bu bilgilere kalkış esnasında çok fazla ihtiyacımız yok. Evet, hemen yanından devam ediyorum. E, Background Bright olarak geçen şu önümdeki tüm alanı, e, da aydınlatan, şöyle yapalım gördüğünüz gibi, veya karanlık hale getiren knob'ı da görüyorsunuz. Bir yanında da e, otomatik flight control sisteminin şu, e, M C P panelin seçimlerini yapmış olduğumuz alanın yine parlaklığını ayarlayan gördüğünüz gibi, e, şöyle bir iç ışıklandırma sistemi uçağımızda mevcut.
Yana doğru devam ediyorum. Yine ikinci pilot tarafında da, yani First Officer tarafında da kendi alanını, main panelini ve işte inbound display unit'ini ve outbound display unit'ini aydınlatan şöyle e, iç ışıklandırma sistemi komponentlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen pedestal panele devam edelim. Şu birinci ve ikinci pilotun yanında bulunan e, transponder'ın, işte e, çeşitli navigation ve communication alanlarının olduğu e, şu panelin aydınlanması da hemen birinci pilotun e, şu arka tarafında hem flood'u hem de işte panelin ışıklandırmasını şöyle yazıları yine e, aydınlatan ve e, aslında karartan knob'ı görmektesiniz arkadaşlar. E, iç ışıklandırma sistemi bu şekilde. İsterseniz exterior'la devam edelim. E, bu exterior ışıklandırma sistemi arkadaşlar, bildiğiniz gibi uçağın dışını aydınlatan bir ışıklandırma sistemi. Buna size e, çok kısa bir şekilde detaylara girmeden, çok fazla bir de uygulamaya da fırsat bulamadan e, aktarmıştım hatırlayacak olursanız. Bugün e, daha fazla detaya girelim. Önümde görmüş olduğunuz arkadaşlar şu dört tane e, tuş aslında switch landing light ile alakalı. Bu landing light arkadaşlar, hemen açalım bunları. Uçağın dışına çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi e, normalde X-Plane on birin e, kendi e, ışığından çok daha parlak ışık olduğunu görüyorsunuz. Bunu da söylemiş olduğum gibi ben e, geçen hafta paylaşmış olduğum videodaki çözüm sayesinde bu e, parlaklığa ulaştım arkadaşlar. Landing light hemen şöyle dört tane görüyorsunuz. Önümüzü aydınlatan, oldukça da parlak, özellikle iniş e, esnasında e, önümüze çıkan e, sıkıntıları görmemizi sağlayan bir güçlü bir ışık sistemi arkadaşlar. Landing light'ı kapatalım. Yanından devam edelim. Runway turn off, e, left ve right olmak üzere iki tane runway turn off light'ı var arkadaşlar. Bunlar da taksi esnasında işte özellikle sağa sola dönme, e, dönerken etrafımızı aydınlatan ve daha güvenli bir şekilde dönmemizi sağlayan ışıklar. Taxi light'ı da yine on e, haline getirelim, yani bright hale getirelim. E, taksi esnasında bunlar kullanılıyor arkadaşlar. Yani runway turn off light'lar ve taxi light kullanılıyor. Taxi light'ın olayı arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz gibi ön iniş takımının hemen önünde bulunan taxi light ve şunlar da e, runway turn off light'lar. Bu arada e, bir e, yaklaşmada bir uçak var. Ben açıkçası çok fazla dikkat etmedim. Hani çevredeki trafiğe, inşallah <laughs> üzerimizden geçer, bir problem oluşmaz. E, açıkçası çok fazla dikkat etmedim e, çevredeki hava hareketliliğine. E, söylemiş olduğum gibi taksi esnasında şu e, ışıklandırma sistemlerini aktif hale getiriyoruz arkadaşlar. Bunun olayını da hemen söyleyeyim size. Taxi light, landing light kadar parlak değil. E, dolayısıyla böyle de bir aralarında farklılık mevcut.
Hemen yan tarafa doğru devam edelim arkadaşlar. Logo Light. Şu yanda görmüş olduğunuz alanda da yine dış ışıklandırma sistemi ile ilgili bir beş tane switch bulunuyor. Logo Light bildiğiniz gibi her firmanın genellikle tail tarafında, yani kuyruk tarafında bir logosu bulunuyor. Bu logoyu tamamen ticari amaçlarla, yani görünürlük anlamında, reklam yapmak anlamında aktif hale getiren ışık aslında arkadaşlar. Hemen dönelim şöyle uçağın arkasına. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, şu şurada ve şurada bulunuyor ve logoyu aydınlanmasını sağlıyor. Tabii bunu on bin fitin üzerinde aktif hale getirmek çok mantıklı değil. Çünkü zaten hani gözden kaybolmuş oluyor. Genellikle on bin fitin altında ve e, yer operasyonu sırasında logo light aktif hale getiriliyor arkadaşlar. Hemen Position Light'a geçelim. Position Light bizim için oldukça kritik. E, Position Light'ın iki tane modu var arkadaşlar. Bir Strobe and Steady modu var. Bir de sadece Steady modu var. E, Steady modu daha önce de size aktarmıştım. Aslında navigational bir ışık. Yani e, seyrüseferde kullanılan uçağın bize doğru mu geliyor yoksa bizden uzaklaşıyor mu veya uçağın neresindeyiz e, noktasında algılamamızı sağlayan bir ışık. Hemen bunu aktif hale getirelim. Size uygulamasını paylaşayım. E, kanadın wingtip kısmında bulunan, şöyle görmüş olduğunuz gibi kanadın ucunda bulunan sol kanatta, yani bir numaralı motor tarafındaki kırmızı, sağ taraftaki de iki numaralı motor tarafındaki de yeşil olmak üzere iki tane navigational light var arkadaşlar. Şöyle bir örnekle hemen bunu size açıklayayım. Uçağı karanlıkta göremiyor olabiliriz. Tam karşısındaysak, yani uçak bize doğru geliyorsa ben uçağın bir numaralı, yani sol kanadında kırmızı, sağ kanadında yeşil ışık olduğunu biliyorum ve şu anda tam uçağa karşıdan baktığım için e, sağda kırmızı, solda yeşili görüyorsam e, bu uçağın benim tam zıttımda olduğunu, yani bana doğru geldiği anlamını e, taşıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde uçağın eğer arkasında olmuş olsaydım da e, sol kanattaki kırmızı ışığı solumda, sağ kanattaki yeşil ışığı da sağımda görecektim. Yani uçağın benden uzaklaştığı anlamına geliyor olacaktı arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi alternatif akım e, aktif hale geldiği anda uçakta bu e, steady moduna alınıyor ve navigational bir e, ışıklandırma sistemidir. Strobe and Steady'yi hemen çekelim. Strobe and Steady'de arkadaşlar şöyle uçağın yine wingtip kısmında bulunan oldukça güçlü, gördüğünüz gibi flash şeklinde yanıp sönen ve yine Auxiliary Power Unit'in egzoz kısmında da bulunan üç tane e, ciddi manada e, güçlü bir yanıp sönen ışık. Hemen bunun anlamını sizinle paylaşayım. Runway'de olduğumuzu, yani e, pistte olduğumuzu çevredeki uçaklara gösteren bir ışık arkadaşlar. Mesela az önce olduğu gibi açıkçası e, iniş paterninde bir uçak olabilir. Mesela Sabiha Gökçen Havalimanı'nda e, tek iniş, e, tek pistten iniş ve kalkış gerçekleşiyor. Bu iniş hattındaki uçaklara biz pist e, üzerindeyiz. Hani bunun uyarısını yapan e, oldukça güçlü bir e, ışık sistemi arkadaşlar. Pist içinde olduğumuzda bunu aktif halde tutuyoruz. Pistten ayrıldıktan sonra da bunu e, kapatabiliriz arkadaşlar. Bir e, olayı kalmıyor.
Hemen devam edelim. Anti-Collision Light'a geçelim. Anti-Collision Light ile ilgili arkadaşlar videonun başında dediğim gibi bir yanlış anlaşılma var aslında. Hani isminde çarpışma önleyici bir ışık gibi geçiyor. Yani sanki uçakların havada çarpışmasını önleyen, birbirini görmesini sağlayan bir ışık sistemiymiş gibi geçiyor ama bu tamamen yanlış arkadaşlar. Uçakların havada çarpışmasını önleyen işte T C A S gibi bir takım sistemler var. Ee, bu tamamen arkadaşlar uçağın e, yerde olduğu noktada, yerde olduğu durumda e, bildiğiniz gibi e, ground operation'da, yani yer operasyonunda işte kimi personel e, uçağa yakıt yüklüyor, kimi bagaj yüklüyor, kimisi işte farklı görevler görüyor. E, yerde olduğu esnada bunu aktif hale getirerek e, uçağın hareket edeceğini veya motorlarını çalıştıracağını çevresindeki personeli anlatan ve onların kendilerini güvenli bir noktalara çekmesini sağlayan bir e, sistem arkadaşlar. Hemen on konumuna getirelim bunu. Nerelerde olduğunu göstereyim size. Gördüğünüz gibi bir tane uçağın üstünde var. Şöyle kırmızıyla yanıp sönen. Bir tane de uçağın alt kısmında da yine anti-collision light bulunuyor arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi tamamen güvenlik amacıyla e, ilgili personelin kendini koruyabilmesi amacıyla e, oluşturulmuş bir ışık ve e, motor çalıştırma kleransı alındığında ve motorlar çalışmaya başlamadan önce anti-collision light'ı aktif hale getirmemiz gerekiyor. Evet, hemen bir yanından devam edelim. Wing light arkadaşlar. Wing light e, kanatları aydınlatan ve e, kanadın üzerinde bir icing condition var mı, bir buzlanma var mı diye mesela bakmak istedik ve hava karanlık, bakamıyoruz. E, kanada bakış açısı sağlayan, görüş açısı sağlayan bir ışık. Normalde birazcık parlak ve e, hani başka bir amaçla da bu arada kullanılabilir. Hani kanadın üzerindeki durumu takip edeceksek de yine bu ışıklandırma sistemi kullanılabilir. E, söylediğim gibi oldukça parlak. Dolayısıyla diğer ışıkların da gözünü almamak adına, diğer uçakların da daha doğrusu gözünü almamak adına bunu e, sadece bu durumda kullanıyoruz. Yoksa off konumunda tutabilirsiniz. Hemen yanındaki de ön iniş takımının e, well light arkadaşlar. Ön iniş takımının içerisinde bulunan, hemen on konumuna getirelim. Size göstereyim. Bildiğiniz gibi uçakta bir takım hat bakım faaliyetleri de yürütülüyor. Yani mesela periyodik olarak iniş takımı vesaire kontrol ediliyor arkadaşlar. Şu iniş takımının e, içerisindeki bölmeyi bakım amacıyla kontrol eden kişilerin görmesini sağlayan ve o içeriği aslında aydınlatan ışık arkadaşlar. Bakım amacıyla kullanılıyor. Onun dışında normalde off konumunda tutulabilir arkadaşlar. Evet, exterior e, ışıklandırma sistemini de bitirdik. E, son olarak emergency Exit Lights'ı size aktaracağım. E, hem bir <laughs> kamu spotu olması amacıyla da sizinle bu durumu paylaşayım.
Uçağın acil bir durumda tahliye edilmesi gerektiği durumda kullanılan ışık sistemi bu arkadaşlar. Yine bu da kendi içinde e, exterior ve interior olmak üzere iki farklı sistemden oluşuyor. Normalde gördüğünüz gibi guardlı ve yani e, herhangi bir e, kaza anında, yani herhangi bir yanlışlıkla elimizin çarpmaması adına, çünkü oldukça kritik bir e, ışıklandırma sistemi guardlı bir şekilde tasarlanmış. Guard'ı normalde arm konumunu aldıktan sonra switch'i guard'ı e, kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen size e, öncelikle dış e, dışından bahsedeyim. Exterior Emergency e, Light sisteminden bahsedeyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi mesela bir ditching olmuş olabilir veya bir karaya iniş olmuş olabilir veya pistten çıkılma durumu olmuş olabilir. Bu durumda kapıların e, önünde arkadaşlar, biliyorsunuz şu hemen kapıların altında e, acil kaçış e, ne diyeyim kaydırakları var. Aslında escape slide'lar var. Bu slide'ların üzerini aydınlatan ve e, aslında slide'dan kaydıktan sonra da uçağın dışını aydınlatan bir sistem burada bulunuyor. Yani şuralarda e, uçağın dış kısmını ve aynı zamanda da kaydırakları aydınlatan dış emergency exit light bulunuyor arkadaşlar. Yine interior kısmında da e, bildiğiniz gibi şuradan görebilecek miyiz bakalım. Şöyle hemen dönelim kabin tarafına. Yine acil bir durumda e, tahliye anında uçağın tahliye edilmesini sağlayan hem yerde hem e, e, emergency exitlerde exit sign olarak adlandırılan o kırmızı acil çıkışı belirten işaretleri hem de emergency exit çıkışlarını aydınlatan bir sistem bulunuyor arkadaşlar. E, arm konumundayken hemen ondan da size bahsedeyim. E, bir sistem arm konumundayken e, aktif halde değildir ve aktif hale gelmesi için ya bir komut ya bir olay bekliyordur arkadaşlar. Bunu normalde arm'da tutuyoruz. Aktif olduğu anda da söylemiş olduğum gibi yolcuların e, güvenli bir şekilde uçağı tahliye etmesini sağlayan ışıklandırma aslında belirmiş oluyor ve yolcular burayı kullanarak e, güzel bir şekilde uçağı e, tahliye eder durumda oluyorlar arkadaşlar. Şöyle bir detaydan da hemen bahsedeyim. Emergency Exit Lights hem e, kokpit kısmında bulunuyor hem de kabin tarafında da, yani kabin amirinin aktif halde getirebileceği tarafta da yine bulunuyor arkadaşlar. Olası bir e, problem durumunda kabin amiri de bu ışık sistemini çalıştırır durumda oluyor. Evet, bu video kapsamında paylaşacaklarım bu kadar. Son bir e, size ufak bilgilendirme yapayım arkadaşlar. Tabi e, videoları paylaşmaya devam edeceğim önümüzdeki süreçte de, e, hatta e, içeriğini daha da zenginleştirerek, e, daha da farklı boyutlara taşıyarak olayı size aktarmaya devam edeceğim. E, şöyle bir detaydan bahsedeyim. Özellikle çok fazla, e, benden daha fazla e, takipçisi olan yüksek reytingli kanalların bazıları maalesef içerikteki konuşmalarıma kadar e, taklit ediyor arkadaşlar. Bazı kanallar ne yazık ki bunu takip ediyorum. Maalesef fark ettim. Hiç hoş bir durum değil. Yani lütfen bunu yapmayın. Bu bir e, aslında emek hırsızlığı. E, çok önemli değil. Yani Burada para kazanın vesaire bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan e, doğru düzgün bir şekilde, ahlaklı bir şekilde bu işi sürdürebilmek. Hepinize de bu şekilde e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Takibimde kesinlikle bu durum. Bilginiz olsun. Hani telifle vesaireyle e, uğraşırım. Çok net söyleyeyim. Hani bu durumu yapmayın. Sizlerden de destek bekliyorum. E, abone sayımı artırabilmem ve daha çok kişiye ulaşabilmem için eğer faydalı buluyorsanız ve devam etmemi de bu şekilde devam etmemi de istiyorsanız lütfen abone olun arkadaşlar. Destekleriniz için, güzel mesajlarınız için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, açıkçası takip eden arkadaşlara baktığım zaman e, beni çok memnun ediyor. Çünkü e, hem sorduğunuz sorular çok kaliteli, e, hem de e, üslubunuz vesaire beni çok memnun ediyor. Güzel bir kitleyle birlikte bu işi yürütüyorum açıkçası ve e, bu, e, bu benim için oldukça kıymetli. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Videoyu izlediğiniz için de tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.